Günaydın. Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Ama bununla şimdi birazdan motorla da takip edeceğiz vaktimiz varsa eğer.
Evet.
Onları motora bindireceğiz. Bir start yaptıracağız.
Göreceğiz.
Bir teknenin ne kadar hızlandığını, motorun nasıl zor yetiştiğini göreceksiniz.
Evet, tabii ki.
Motorla zor yetişeceğiz peşlerinden.
Evet. Evet hocam.
İki buçuk sene oldu başlayalı.
Anladım.
Vallahi böyle bir spor Bodrum'un her yerine olmalı başkanım.
Olmalı, olmalı. Bodrum e, özellikle güney tarafı e, özellikle belli sabah saatlerinde uygun değil mi? E, kürek için çok uygun.
Çok uygun, çok uygun.
Dirsekler böyle açılıyor. Kürekler Ne yapalım?
Evet.
Alalım mı bunu? Yere mi alacağız? Aşağıdan geçiyor. Böyle açılıyor.
Tabii.
Bu dirsek diyor.
E, Halikarnas e, Spor Kulübü'ne, Kürek Kulübümüze teşekkür etmekle başlayacağım sözlerime. Tabii ki onun kurucusu sevgili Celal Gürsoy hocamıza. Ben e, seçimle göreve geldiğim andan itibaren sürekli görüştük. Yani bu çok önemli bir spordur. Özellikle Bodrum için çok uygun, e, Bodrum'daki kitle için, yaşayan insanlar için çok uygun bir spor dalıdır. Lütfen bize destek verin e, diye her zaman e, bizi geldiler ve uyardılar bu konuda. Ben teşekkür ediyorum kendisine. Çünkü e, büyük bir başarı. yüz elli yedi sporcuyu e, bünyesinde toplamış. Yine gençleri de bir taraftan yetiştiren e, bir e, hocamız. Biz buyurun. Hayırlı olsun. Kazasız belasız inşallah. Ben sizleri kutluyorum. Gerçekten e, özellikle Bodrum çok kalabalık. Biraz önce ondan e, bahsettim. Belli bir mesafede yapılabilen bir spor. Denizde. Bence herkesi davet etmek lazım hocam bu sporu yapmaya. Ben de gereken desteği vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Alırız. Başkanım hoş geldin. Günaydın.